Merhaba arkadaşlar, Çizim Dükkanı'nın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iyi bir çizimde nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlatacağım. Umarım işe yarar bir video olur arkadaşlar. Bu işte hani profesyonel değilim, onu söyleyeyim baştan. İşte kendi çapımda, zaten videolarımdan da anlamışsınızdır. Öyle hani ahım şahım bir düzenliği yok. Zaten bunu da savunmuyorum. Sadece size faydalı olabilmem için hobi olarak zaten yapıyorum bu işi. Böyle çizimler yapıyorum arkadaşlar. Yaklaşık 2 hafta oldu kanalı açalı. Şu anda iyi gidiyor, bir sıkıntımız yok. İnşallah bu video ile birlikte kanalımı büyür. Kanalım büyür yani. Onu hedefliyorum. Tabi bundan önce sizi bilgilendirmek en önemli işim. Çünkü çizimleri yapıyoruz fakat nasıl yaptığımızı açıklamıyoruz ve en çok sorulan sorulardan biri de bu oluyor. Buna açıklık getirmek için arkadaşlar bu videoyu hazırladım. Umarım faydalı olur. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Birinci maddeden başlayalım. Öncelikle çiziminizi önce planlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani hani bir iki dakikada düşünüp hemen lop diye oturup kağıdı kalem alıp bir şeyler karalamanıza gerek yok. İlk önce planlayın. Yani ben bunu yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Nereden başlamalıyım? İşte hangi kalemi kullanmalıyım? Veya işte oran orantı nasıl kurmalıyım? Nerelere dikkat etmem gerekiyor? Bunları önce planlayın arkadaşlar. Hani bir yerde görüyorsunuz işte çok güzel bir çizim yapmış falan. Sonra başlıyorsunuz, ben de yapacağım, ben de yapacağım. Anında hemen başlıyorsunuz kağıdı kalem alıp. Bu yanlış arkadaşlar, sizi başarısızlığa götürür. Hani gördünüz, biraz inceleyin, en azından biraz planlayın. Bu şekilde olursa daha başarılı olur arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben de burada maddeleri planladım. Yani bu videoda bile söyleyeceklerim gördüğünüz gibi önceden yazdım. İkinci madde dikkat etmemiz gereken, resmimizi ortalayın arkadaşlar. Şimdi önünde bu resim var. Kendi yaptığım bir resim. Bunun videosunu maalesef çekemedim. Fakat Younow'da çektiğim, Younow'da çekmiştim bunu. Çizim Dükkanı, pardon, Game of Tr. Younow'da adımı değiştiremediğim için en kısa zaman adı da değişecek arkadaşlar. Younow hesabımı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Yaklaşık bir saat sürdü.
40 dakikalık ve 20 dakikalık iki video olarak, yayın olarak. Şimdi sağa veya sola yerleştirmeyin resminizi. Özellikle bu şekilde işte şatodur, evdir, arabadır. Genellikle ortalayın arkadaşlar. İşte kendinize, kağıdınıza bir orta yer belirleyin. Buradan başlayın. Bu şekilde olursa hem kağıt üstünde saçma sapan durmamış olur resminiz. Hem de güzel gözükmüş olur. Estetik açıdan iyi bir görünüm kazanır resminiz. Sıra geldi 3. maddemize. Genelden özele doğru gidin arkadaşlar. Yani burada mesela bu resimde pencerelerden çatılara doğru gitmeyin de öncelikle çatıları bitirin. Çünkü şu an en göze çarpan yer çatılar. Çatıları bitirin. Sonra çatılarla birleşik olan bu bölüme geçin. Sonra da aşağıları tamamlayın arkadaşlar. Çünkü eğer özelden genele doğru giderseniz çok hata yaparsınız. Oran orantı kuramazsınız. O yüzden buna da dikkat edin arkadaşlar. Dördüncü maddemiz gölgelendirmeye özen gösterin. Gördüğünüz gibi gölgelendirmeyi burada özen göstermedim ben. Şöyle. Evet. Buralar açık mesela arkadaşlar. Videoda fark ediliyor mu bilmiyorum. Buralar gördüğünüz gibi koyu renkler var. Bu hani bu gözükmüyor işte, bu resimde gölgelendirme yapılmış. Normalde burada gölgelendirme yapılmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani gölgelendirme yapacağınız yerlere özen gösterin. Yani şu orta yerler. Hani güneşin vurduğunu varsayın. Nerelerin açık, nerelerin koyu olduğunu o şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci maddeye geldik. Oran orantıya dikkat edin arkadaşlar. Hani resminizde burada pek anlaşılmıyor fakat kuşlarda bunu anlayabiliriz. Zaten en fazla dikkat edeceğimiz kuşlarda arkadaşlar. Hani hangi kuşun önde, hangi kuşun arkada olduğuna dikkat edin. Veya resminizde işte ev var, bir de çiçekler var. Çiçek tarafından çekildiyse fotoğrafınız, çiçeği büyük yapmanız gerekiyor. Eğer evi büyük yapıp çiçeği küçük yaparsanız çok saçma durur resminiz. O yüzden dikkat edin. Mesela bu resimde de şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şu kuşla şu kuşun arasındaki farka dikkat edin arkadaşlar. Pek bir fark yok gibi gözüküyor fakat bu evden dolayı, evin yerleşiminden dolayı sanki daha arkadaymış gibi gözüküyor. Bir de gördüğünüz gibi bu ön tarafa geldiği için, öyle bir his verdiği için bunu biraz daha büyük. Tabi abartmamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada ben çok abartmadım. Yani neredeyse eşit. Fakat biraz daha bunu hani büyük yaparsanız estetik açıdan daha güzel durur.
Geldik 6. yöntemimize. Kareleme yöntemini kullanın. Ben bunu kısaca anlatayım. Çünkü bu uzun bir konu arkadaşlar. 2 santimetrelik veya istediğiniz 1 santimetrelik, 3 santimetrelik, 4 santimetrelik nasıl istiyorsanız, fakat hassas çizimler yapmak istiyorsanız, yani daha güzel resimler çıkarmak istiyorsanız daha kısa aralıklarla yapmanız gerekiyor. Yani 1 santim, işte yarım santim gibi. Tabi bunu yapması da zor arkadaşlar, bu kareleme yöntemini yapması. Fakat ben yine size kabaca söyleyeyim. İleriki videolarda eğer isterseniz bunu tek videoda anlatabilirim. Şimdi 2 santimetrelik bölüyoruz 2 santimetrelik aralıklarla. Bir de yanlamasına bölüyoruz. Ve ortaya kare kare bizim parçalarımız çıkıyor arkadaşlar. Tabi bu taslağımız boş bir sayfaya yapıyoruz. Sonra bu boş kare dolu sayfamızı resmimizin arkasına koyuyoruz. Tabi önce mesela bu taslağımız. Bu taslak üzerine çiziyorsunuz ilk önce. Mesela atıyorum şu kuş işte soldan ikinci aralıktan alttan dördüncü aralığa geldi. Bunu da arkadaşlar öbürkü sayfanızda o şekilde yapıyorsunuz. Tabi bunu yapması biraz zor. Hani ben de çok erbabı değilim bu işin. Açıkça söyleyeyim. Sadece hani kabaca böyle söyleyip geçin. Yine siz araştırırsınız arkadaşlar, bulursunuz. Sadece söyleyip geçeyim. Kareleme yöntemini kullanın diye arkadaşlar. İsterseniz bunu tek videoda tabii ki de açıklayabilirim. O sizin bildiğiniz iş. Evet, geldik 7. Maddemize. Resminizi bittikten sonra resminizi uzaklaştırıp bakın arkadaşlar. Yakından çok belli olmayabilir. Yani şimdi şu resimde hata yok gibi gözüküyor. Fakat arkadaşlar bir tane hata var. Şurasında bir hata var. Küçük bir hata var arkadaşlar. Bu da uzaklaştırıp bak, yani uzaklaştırınca belli oluyor. Mesela şöyle biraz uzaklaştırayım. Şu resmi baktığınızda arkadaşlar buranın biraz daha böyle uyum göstermediğini anlıyorsunuz. Üstüyle. Bir de burada arkadaşlar şu çatının şurası gözükmez normalde. Abes olur çünkü önde bu olduğu için çatının burası gözükmez. Hani burayı silmeniz gerekiyor. Ve şurayı biraz daha Burayla kaynaştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmenizi öneririm. Evet, geldik 8. maddemize. Önce çiziminizi yapın, sonra boyamaya başlayın. Zaten bunu çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Fakat hani bazıları kendilerine güveniyor. Onlara bir şey diyemem, amenna. Hani o yeteneği de vardır. Atıyorum ilk önce şurayı tamamlar. Burayı bir boyar. Sonra öbür çatıya geçer. Burayı boyar. Bu şekilde yapabilir ama en iyisi hani kontrol amacında öncelikle çiziminizi yapın. Hatta önce taslağınızı oluşturun. Yani kalem bastırmadan böyle bir oluşturun. Resminizi çizin. Sonra eminseniz üstüne bir daha çizerek arkadaşlar tahta kalemle, keçeli kalemle ve benzeri kalemle oluşturarak çizin arkadaşlar. Bir husus var arkadaşlar. Silgi izi kalmamasına dikkat edin. Burada önceden silmişim mesela. Burada izi kalmış. Çok kötü bir görüntü gözüküyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdi kaçıncı? 8. mi 9. mu? Her neyse arkadaşlar, ben böyle madde madde yazıyorum. Madde madde söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar boyamadan önce çizim cetvel kullanın. Cetvel dediğim mesela şöyle en hafifinden şunu arkadaşlar. Şöyle boyamadan önce şöyle getirin. Şöyle getirin arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra boyamaya başlayın. Bu taşırmanızı önler. Yani taşırmadan güzelce boyamış olursunuz. Bu cetvel olur, kart olur, kalın kart, hani geçirmeyecek şekilde. Bu da işe yarar bir madde arkadaşlar sizin için. Hani belki işinize yarar. Son maddemiz, artık bitiriyoruz arkadaşlar. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Kopya ile değil bakarak çizin arkadaşlar. Kopya ile çizilen bir çizim, çizim değildir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yanınıza kağıdınızı koyun. Bakarak çizin. Hani resmi altına koyup onu herkes yapar. Yani o kolay iş zaten. Sadece çizgilerin üstünden geçivereceksin. Bu yani. Fakat bakarak yaparsanız arkadaşlar daha iyi olur. Yani zamanınız alır belki. Hani şu benim bakarak bir saatim aldı. Yarım saatim alır mesela. Hatta 15 dakikam alır kopyayla yapmak. Ama hani en azından bir emeğiniz değsin. Bakarak çizin. Hem de çizim yeteneğiniz gelişmiş olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda sosyal medya hesaplarım açıldı. Açıklamalar kısmında bırakacağım. Oraya da takip edebilirsiniz. Bazen çizim öncesi, video öncesi, video atmadan önce oraya çizimlerimi atıyorum arkadaşlar. Yapım aşamalarını falan. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Yoruldum ya. Evet arkadaşlar. Şu anlık yani bu videoluk bu kadar. Eleştirile açık bir insanım. Eleştirilerinizi yorumlarınıza yazabilirsiniz. Hani fazlaya aşırıya kaçmadan güzel bir dille, iyi bir lisanla yazabilirsiniz eleştirilerinizi. Mutlaka dikkate alacağım arkadaşlar. Umarım size yararlı olmuşumdur. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.